Son dakika haberleri. Ya ne güzel Müge Anlı izliyordum ya. Yok bir cisim Ankara civarında dolanıyor. Şimdi İç Anadolu'ya gelmesi bekleniyor. He he, ben de kandım ya. Ezan okunmak üzere, ben de camiye gideyim.
Olamaz, o burada. Saklanmam gerek. O gitti. Şimdi ne yapacağım peki?
Vallahi top şu an İstanbul'a doğru gidiyor.
Oh be, kurtuldum.
Çıktım ya, hemen eve gideceğim. O ne lan?
Ben emoji. Acıktım be.
Öldüreceğim. Ha ha ha, sen ezikin tekisin. Gerçekten beni yenebileceğini mi zannettin?
Ezik, ezik, ezik.
Dedin sen bana? Ezik dedim çünkü sen eziğin tekisin.
Ah!
Aa!